Rahatım, merak etme.
Emin misin?
Ya eminim, bana yatak lazım değil zaten biliyorsun. Şuna otururum ben, kafayı da dayarım. Misler gibi uyurum. Boş ver. Anana babana haber verdin mi? Sonra kızmasınlar.
Yok, kızmazlar. Onlar benimle öyle o kadar ilgilenmiyor Ömer. Kızmazlar yani.
Yok ya, ilgileniyorlardır. Sen abartıyorsundur.
Babamın işleri çok yoğun. Yurt dışında zaten biliyorsun. Orada eşi, ilgilenmesi gereken başka çocukları var. Yani anlayacağım benim de üvey kardeşlerim var. <laughs> Henüz görmesem de var biliyorum yani. Annem sevgilisiyle seyahat ediyor her zaman. En son Kanada'ya gitmişlerdi. Şu an neredeler ben de bilmiyorum. Anlayacağın ikisinin de benimle ilgilenmekten daha heyecanlı işleri var.
Ya zaten boş ver ya. Gelselerdi şimdi sığmayacaktık buraya, sıkıntı mıkıntı olacaktı, yatamayacaktım rahat. Ben varım. Ben yeterim hepsine, boş ver. Bu arada Oğulcan bana her şeyi anlattı. Afra'nın gideceğini biliyor musun, söylememişsin falan. Ondan çok sinirlenmişsin. Yani böyle düşününce de çocuğa hak veriyorum, yalan yok. Ya Afra onun kırmızı çizgisi sonuçta. Ama benden bir daha bir şey saklamak yok, tamam mı? O zaman affetmem seni ha. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.